Sivas Milletvekili Rukiye Toy.
Cumhuriyetimizin ellinci yılı anısına Türkiye'nin dokuzuncu üniversitesi olarak kurulan Sivas Cumhuriyet Üniversitemiz on sekiz fakülte, dört yüksekokul ve on dört meslek yüksekokulu, bir konservatuar, dört enstitü ve otuz yedi araştırma ve uygulama merkezi ile eğitim, öğretim ve araştırma hizmeti veren ülkemizin en köklü üniversitelerindendir. Savunma teknolojileri ve tarım bilimleri başta olmak üzere mühendislik alanlarında ileri teknoloji üreten ve geliştiren Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitemiz ise ülkemizin en önemli savunma sanayi devleriyle kurulmuş olan ikili işbirlikleri sayesinde gençlerimizin bu firmalarda staj yapmasına ve çalışmalarına imkan sağlamaktadır. Türkiye yüzyılının mimarı olacak gençlerimiz için emeklerinin karşılığını alacakları, hayallerini gerçeğe dönüştürecekleri tercih dönemindeyiz. Gençlerimizi kendi hikayelerini yazmak için yirmi beş bin yurt kapasitesi, hızlı treni ve sunacağı sayısız imkan ve zenginlik ile Sivas'ımıza bekliyoruz.